Merhaba arkadaşlar, ben Gökay. Bugün sizlerle birlikte Euro Truck Simulator 2 oynuyoruz. Arkadaşlar multiplayer modunu arada çözemedim. O yüzden arkadaşlar multiplayer oynamıyoruz şu anlık. Arkadaşlar demin önce ben galiba videoyu açtım. Açtım arkadaşlar ama arkadaşlar biz odaya girdik arkadaşlar ve video berbat oldu. O yüzden arkadaşlar o fail oldu arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar ben şimdi yaratacağım. Kendi şirketimi falan filan yaratacağım, şirketimi falan. Öyle Euro Truck Simulator'a başlayacağız. Evet. Hemen yatalım arkadaşlar. Adımızı, soyadımızı falan. Aslında. Evet arkadaşlar, şimdi burada adamımızı seçeceğiz arkadaşlar. Burada adamımızı seçelim. Seçelim. Tamam. Evet arkadaşlar. Arabamız da bu olsun. Şirketin logosu. Yok, şirketin logosu bu olsun. At. Ne koyalım? Gökay Oyun Başında koyalım böyle. Altta o ama. Şöyle. Ne yazdık arkadaşlar? Hadi bakalım. Yani bu oyunun sesinin var ya. Ben sesini kısmıştım. Bakın hemen seçelim. Arkadaşlar oyun sesini kısayım hemen. Oyun sesini kim açtı ya? Gidelim arkadaşlar hemen. Ne kız? Kız. Kız. Ama sonunda ya. Ben kısıyorum oyun sesini, oyun sesi kendine açılıyor ya. Hemen. Hemen şu yolumuza çıkalım. Yavaştan. Evet, çok güzel hocam. Kaldırıma çıktım. İlk düşünce. Evet, hadi bakalım. Bakalım hemen arkadaşlar. Kırmızı ışığa bakalım. Acaba şey var mıdır? Bilmiyorum. Kamera. Kamera var mıdır acaba? Desem ne olur? Hemen sinyal verelim. Ben aslında kredi süreyim arkadaşlar çünkü çok zor oluyor arkadaşlar. Direksiyon çekiyor. Hiç alamadım.
Bir D'leri park edeceğim mi? Park etsem ne olur acaba? Park etmeyi deneyeceğim bir dakika arkadaşlar. Bakalım olacak park etmeleri. Ben şunu şöyle dön. Ben bunu park edemem ki ya. Neyse enter'a basalım arkadaşlar, yine geçelim buralara. Yeni kaplama. Evet arkadaşlar. İlginç arkadaşlar bu tırla. Evet burası şirketimiz geldi arkadaşlar burası. Evet şirketim evet. Kolay gelsin. Eyvallah sana da. Şimdi profesyonel bir şoför olarak çalışacağız. Bu şirkete ne sürelim? Ne sürelim? Ne sürelim? Hadi bakalım. Bakalım ne olacak ne bitecek Euro Truck Simulator 2'de. Evet. Evet. Mercedes'in güzelmiş. Evet. Hemen şöyle mi çıkacağız? Evet. Şöyle çıkalım arkadaşlar hemen. Hemen çıkalım şuradan hemen. Şöyle. Bakalım direksiyona. Şöyle bakalım hemen. Geliyor araba. Gelsin. Gelsin arkadaşlar. Onun üstünde ben çıkacağım hemen. Hemen hemen çıkalım hemen hemen hemen. Şu tır. O tır değilmiş, o arabaymış, küçük araba. Ona çarpmadan hemen çıkalım arkadaşlar yola. Bu tarafa mı döneceğiz evet. Şimdi arkamda araba var mı? Yokmuş. Şöyle hemen arkadaşlar. Çarpma tamam. Tamam geç. Geç geç. Tamam. Tamam işte tam da bize gidiyoruz arkadaşlar şu anlık. Şimdilik yani. Evet. Gidelim bakalım. Tut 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 tut. Hayır hayır hayır. Ah. Yürüyelim. Gidelim. Bu tarafa hemen. Hemen gidelim. Bu oyunda arkadaşlar her şekilde çok geçici gibi arkadaşlar. Sanki arkadaşlar kendi arkadaşlar tırınızı arkadaşlar sanki arkadaşlar kendiniz sürüyormuşsunuz gibi. Çok güzel o özellik. Sanki kendin sürüyorsun tırı. Şimdi hemen gidelim.
Hadi gidelim, çıkalım yola. Orada çarpıyordum arkadaşlar. Kusura bakmayın o yüzden. Hemen. Evet arkadaşlar. Evet. Bakalım arkadaşlar Euro Truck Simulator 2 derken neler olacak, neler bitecek. Mesela kendi arkadaşlar nakliye şirketi arkadaşlar tırlar alabiliyorsunuz arkadaşlar. Tırlarla arkadaşlar bazı şoförleri çalıştırabiliyorsunuz. Hadi bakalım. Gelsin. Araba. Yani arkadaşlar aynaları kontrol etmiyorum arkadaşlar. O yüzden çok fazla konuşmuyorum. Kusura bakmayın o yüzden. Bakalım geliyor ya. Geç geç. Ben abi şöyle dosyayı bir ya. Geç var. Demirlikler. Dur bakalım ne olacak. Neler bitecek seride. Bu seri fazla arkadaşlar şey yapmayı düşünmüyorum yani fazla ilerletmeyi düşünüyorum aslında, yani ilerletebilirim bu seriyi. Bence şey duruyor arkadaşlar bu seride yani. Çok duruyor arkadaşlar. Bana kalırsa yani. Şimdi hemen şuradan sollayalım adamı. Oradan gidiyorum zaten ya. Tırın gittiği yoldan gidiyormuş adam. Evet arkadaşlar görünce şurada arkadaşlar şey var. Neydi onun adı ya? Adını unuttum. O var işte. Hemen şöyle. Şöyle çevirelim direksiyonu. Ne yapalım? Aşağı mı gidiyoruz? Hemen. Frene basalım arkadaşlar. Bu arada Türkçe masalar indirmedim arkadaşlar. İndiğinde zaten bilmediğiniz Türkçe ama olarak gözüküyor.
Hadi bakalım. Hemen. Arkamdan yine araba geliyor hemen. Sola mı gidiyor? Yoksa ben neyse önünde durayım. Yavaş geliyor zaten. Yavaş gelsin ben de yavaş gidiyorum aslında ya. Şu an arkadaşlar gördüğünüz arkadaşlar o haritanın arkadaşlar şeyinde arkadaşlar kilometre yazıyor arkadaşlar, kaç kilometre gittiğini falan yazıyor. Bakalım. Gelsin bakalım gelsin. Az daha çarpıyordum lan. Hemen şöyle yapalım. Eğer şu doğru düzgün bir yerse arkadaşlar şey yapacağız. Onu şöyle. Şöyle. Hadi bakalım. Şöyle mi gideceğiz acaba? Yok. Gideceğiz ileri. İleriden. Sağ ve sol yön. Başta o tuşları da sürebilirsiniz arkadaşlar, yani off tuşlarıyla sürebilirsiniz. Hadi ya. Gidelim. Kaç kadar gidiyor acaba ya? Fazla hızlı kalkmıyor. Yürümüyor ki bu da ya. Bir saatten önce yürüyor. Tamam araba geliyor mu? Geliyor. Ya şimdi ben postete mi gireceğim? Evet hemen verelim sinyali. Bir girelim postete hemen. Şöyle. Dönüş alalım. İlk en sıkıntı şu benim, ben şu dönüşü alamıyorum ya. Bir seferde alamıyorum. Geri dönüşte hemen tamam aldım. Bu sefer de aldım bu sefer. Tamam. Şimdi ben buradan mı çekeceğim geri geri? Şöyle yapsak. Olur mu ki böyle? Şöyle gelsek dümdüz şöyle dursak. Dümdüz mü şu an? Şöyle yapalım hemen. Dümdüz değil. Biraz daha ileri çıkalım. Start. Böyle az ileri şöyle şöyle şöyle. Bu ne ya? Benim sıkıntım işte bu. Geriye zaten şöyle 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 yapsam. Tamam geri geri çok güzel.
İleri, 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 ileri. Tamam hop dur. Şimdi ben buradan dümdüz geri gelsem kesinlikle arkadaşlar doğru arkadaşlar bu tarafa doğru gelecek için. Ne kadar park etmemiz zormuş ya. Yeter arkadaşlar. Kusura bakmayın arkadaşlar bunun için. Mükemmel dedi. Evet. İyi fısıltısı bakalım neymiş okuyalım. Sayın Bay Bayan. Kamera isteği saçma falan filan diyor. Tabii profili ve şoförler çalışıyor arkadaşlar. Şimdi bakalım. Uzun yol yok mu ya? Uzun yol yapalım. Arkadaşlar. Hemen bakalım. Uzun yol yok mu ya? Bir kısa yol var. Neyse. Bunalım arkadaşlar. Hadi bakalım ne olacak? Dağ ya da DAF'la birlikte çıkacağız yollara. DAF'tı galiba. Gerçek markası DAF. Gerçek markası. Manası dedim ben. Gerçek markası arkadaşlar DAF. Ama oyunda DAF diye görünüyor. Onun nedenini çözeceğim ben arkadaşlar kısa, kısa zamanda. Geliyor mu? Neyse tam bir şey demiyorum. Hadi devam et. Sen git. Ben geleceğim arkamdan. Dönecekmiş şu tarafa doğru. Ben ona yol veriyorum. Seni şöyle yapayım. Ben gerçek hayatta tır sürüyor gibi. Bakın arkadaşlar nereye gidiyor. Biz burada ne bu garip. Merak ettim. 4 milyardan maaş veriyor. Neyse. Evet. Devam edelim. Hadi ya. Biraz biraz biraz. Bu arada çok hızlı olduğu için arkadaşlar bu arada biraz hızlı yapıyorum ben. Tabi burada yavaşlamamız gerek. Yavaşlayalım biraz. 50 6 falan ben direkt hızlı döndürsem geçer mi geçmez. Bir şey olmaz aslında. Hasar falan vermez arkadaşlar. Sıkıntı yok yani. Evet, şöyle çıkalım.
Hadi ya. Bu ne? Hem şöyle çıkalım. Geçelim ya. Ya. Geçelim diyeceğimiz. Neyse. Devam edelim arkadaşlar hemen. Euro Truck Simulator 2'ye. Evet. Arabam da kırmızı. Araba. Değil. Tırım da kırmızı arkadaşlar bu arada. Şimdi yüklesem acaba ne olur? Bir şey olmadı, tamam. Hadi bakalım nere olacak? Evet. Evet. Bu ne sürüyor? Ne burada sürüyor. Benimle aynı. Araba sürüyor arkadaşlar bazıları. Yürü. Gidelim. Gidelim hemen. Hadi bakalım nereye gideceğiz? Buradan gerçi başka bir ülkeye gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi acaba bu kadar uzun olması gerek. Çünkü kısa geliyor arkadaşlar haritada. Şöyle yapayım da. Şöyle sollayayım adamı. Sollarım seni. Hadi ya, bu ne? Ne uzun yolda. Hadi bakalım nereye gideceğiz ya. Hadi git. Ya aslında şu GPS nedir? O oyması güzel aslında arkadaşlar. Şunu kapatsam mı ben? F3'le mi kapanıyordu? Evet. Ben kanka F3'te kaç olduğunuza bakayım. F3'te yok kapanıyor. Ve yakalıyormuş. Hemen. Geliyor arkamdan ya. Olacak mı? Olacak mı?
Dur bunu bırakayım ya. Lazım olur. Hadi bakalım. Uçtum uçlara. Kaçtan gidiyorum? 89'dan gidiyorum arkadaşlar biraz. Benim hız sınırı aslında arkadaşlar 150 falan oluyor. Hız takipçi açtım. Bakalım ne olacak. Bakalım falan gidiyor. Hemen geçelim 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 geçelim. Şöyle hadi. Hadi. Aşağı ineceğiz, evet. Aşağı ineceğiz tamam. İkinci yukarı çıkacağız. Şöyle şöyle geçelim şöyle. Motor freni bile çektim. Yavaşlamak için pardon. Oradan dolaşacağız, bir de oradan aşağı ineceğiz. Bir de şu tam direksiyon niye şu önleri benim tam direksiyonu hiçbir zaman anlayamamışımdır. Gidelim arkadaşlar. Gelsin bakalım. Zamanımız var. Her zaman. Gelsin bakalım. Heh. Ola çarptı. Evet. Şurası değil mi? Evet. Bayrak göründü zaten arkadaşlar hemen. Hemen bu olaylar başladı zaten. Bayrak göründü. Hop. Bala çarptım. Hasar var mı? Hasar yok yani, tamam, hasar yok. Hop. Ayşe biraz daha sesimi burada kusura bakmayın. Şeyde kırıyorlar mı, ne yapıyorlar?
Tır oyununda tır oyunu. Ben bunu tır alacağım ya. Hadi bakalım. Yavaş değil. Sakin yani. Durun bakalım. Evet. Kendini solla. Solla geçelim. Ben çünkü yavaş gidiyorum. Evet. Hadi bakalım. Nereye olacak, nereye? Hadi ya gidelim. Gidelim gidelim. Bir şey şehri keşfedildi. Şimdi öyle asıldım ki. Bu araba sadece evet el freniymiş. Biz de şey ileri doğru bakalım. Ne gidelim şöyle. Şuraya açıkmış açıkmış. Hemen şöyle duralım, dur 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 dur, hayır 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 hayır. Durdum, evet. Tamam. Ben dedim mi? Tamam demiş. Şuraya mı gideceğim? Evet. Geç geç. Şöyle direkt şöyle videoyu bitirelim hemen. Tamam. Şöyle. Şöyle yapayım arkadaşlar. Ekonomik sürüş yapacağım. Ekonomik sürüş, evet. Arkadaşlar bu videonun sonuna kadar teşekkürler, iyi yayınlar. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.